İleride okumak istediği bölümden eminse ve IB derslerini ona göre doğru seçmişse AP yapmasına gerek yok. Ama IB bir diploma programı, AP bir sınav. İleri seviye olarak geçen AP sınavları kredi olarak da saydırılabiliyor ileride üniversite hayatınızda. Ne kadar çok cebinizde donanımınız olursa o kadar iyi tabii ki kabuller esnasında. Ama dediğim gibi doğru IB dersleri seçildiyse tekrar AP yapmasına gerek yok öğrencinin. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi, her okul IB derslerinizi istediğiniz gibi seçmenize olanak tanımıyor. Dolayısıyla paket programlar sunuyor. Ne okumak istediğinizi biliyorsanız ve istediğiniz dersleri IB'de seçtiyseniz tamam, hiç problem yok. AP yapmanıza gerek yok. Erken dönem yaşta okumak istediğiniz bölüm belliydi fakat ileriki yaşlarda bölüm değiştiyse ve IB derslerinizi ona göre tercih ettiyseniz AP ile, AP subjectleriyle okulun ve bölümün şartları doğrultusunda dışarıdan AP sınavlarına da hazırlık yapabilirsiniz.